Merhabalar sevgili hanımlar. Arkadaşlar, Instagram hesabımı takip eden hanım kardeşlerim bilir. Uzun süredir ben sipariş üzerine örüyorum hanımlar. Zaten Instagram'da yoğun istek olduğu için ben YouTube kanalımı açtım. Umar, umarım faydalı olurum arkadaşlar. Dediğim gibi uzun süredir sipariş üzerine örüyorum hanımlar. Bu siparişimde Malatya'dan Sebahat Hanım için kargoya vermeden önce sizlerle de paylaşmak istedim hanımlar. Modelleri bir tek tek görelim. Zaten bir kısmı YouTube kanalımda yapılışı var hanımlar. Evet hanımlar, bu da gerçekten Instagram'da da paylaştım. Çok beğenildi. İnşallah bunu da videosunu en kısa zamanda çekeceğim hanımlar. Keçe taban üzerine arkadaşlar. İncili. Ben şöyle yanına bir tane de inci kullandım arkadaşlar düğme yerine. İsterseniz siz farklı bir şeyde düğme falan da dikebilirsiniz. Gerçekten çok şık durdu. Sizin de beğeneceğiniz bir model arkadaşlar. Diğer modelimde yine böyle tığ işi. Bunu da manken ayağına geçirip bir bakalım. Bu da yine tığ işi hanımlar. Tabanı da üstü de tığ işi. Bu da gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine bu da yandan düğmeli. Ben yine buraya uyumlu olsun diye bir inci diktim arkadaşlar. Önüne füme taş inci kullandım. Gerçekten çok güzel ve çok şık oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu modelde arkadaşlar fuşya, fuşya rengin aynısı ve bir tane de siyahından istedi Sebahat Hanım. Bu da gerçekten siyahın asaleti. Bu da harika oldu arkadaşlar. Bu da yine yandan ben inci kullandım hanımlar. Şöyle göstereyim. Bu bant da arkadaşlar bunun içinden geçiyor. Bu şekilde gerçekten çok güzel, çok şık. Çeyizlerinizi süsleyecek harika bir model arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım hanımlar. Siyahlardan gidiyoruz hanımlar. Bu da yine harika bir bot.
Arkadaşlar bu da gerçekten ayakta çok güzel duruyor. Bunu da yine ayağa giydirerek net bir şekilde bakalım. Evet arkadaşlar, buna da böyle bir yakın bakalım. Bu da kenarları böyle örgülü, saç örgülü arkadaşlar, gerçekten harika bir model. Bunda arkadaşlar Maviden Örgüler YouTube kanalı var. Orada da örülüşünü bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşımın eline emeğine sağlık. Model sahibi kim bilmiyorum. Ama Maviden Örgüler YouTube kanalında görmüştüm arkadaşlar. Her renginin çok güzel olacağına eminim arkadaşlar. Bunu da böyle göstereyim. Ve diğer modelimize geçelim. Sebahat Hanım'ın diğer patiği arkadaşlar bir önceki videoda örmüştük. Zarf patik, çanta patik diye geçiyor hanımlar. Bir önceki videoda yapılışını paylaşmıştım arkadaşlar. Bu da gerçekten yine çok kullanışlı, gerçekten çok güzel, çeyizinizi süsleyecek harika bir patik model arkadaşlar. Bunu da böyle göstereyim. Yapılışı kanalımda var hanımlar, oradan yapabilirsiniz. Sipariş alabilirsiniz. Arkadaşlar sayılarını verdim zaten. Gerçekten elinizde bir miktar sıkıysa ölçüde hiç sıkıntı yaşamazsınız. Ben bunları arkadaşlar Sebahat Hanım için otuz sekiz numara için hazırladım hepsini. Arkadaşlar şu modellerde, yani bu tür sandalet modellerinde arkadaşlar otuz sekiz numara biliyorsunuz e, keçe tabanda, yani direkt otuz sekiz olmuyor. otuz sekiz otuz dokuz ya da otuz yedi otuz sekiz oluyor. Ben bunu otuz yedi otuz sekiz olarak keçe tabanını aldım ve ördüm. Açık bir model olduğu için gayet rahatlıkla otuz yedi otuz sekiz numara. Bu da lavanta modelim hanımlar, biliyorsunuz. YouTube kanalımda da yapılışını paylaşmıştım ama siyah üzerine paylaştım arkadaşlar. O zaman siparişim siyahtı. Yoğun olduğu için ayrı ayrı öremediğim için o zaman siyahını paylaşmıştım hanımlar. Yapılışı yine YouTube kanalımda var. Bu da yine otuz sekiz numara ayak için arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok şık.
Güzel günlerde kullansın inşallah arkadaşlar. Bunu bırakıp diğer modelimi de göstermek istiyorum. Bu da yine sevgili hanımlar yapılış YouTube kanalımda var. Bu da gerçekten harika bir model arkadaşlar. Yani dediğim gibi patikte daha farklı ne yapabilirim? Daha güzel ne üretebilirim? Bu şekilde Brezilya nakışı denemiştim arkadaşlar. Gerçekten çok sevildi. Çok farklı modellerle tekrardan videolarda buluşacağız arkadaşlar. Bunu da yine bu şekilde göstereyim. otuz sekiz numara ayak için arkadaşlar. Zaten bu e, ayaklıklar arkadaşlar otuz yedi otuz sekiz numara için standart oluyor. E, hanımlar zaten bunu böyle sıkı bir şekilde geçirseniz otuz yedi numaraya, normal rahat bir şekilde geçirseniz otuz sekiz numara ayak için ideal hanımlar. E, birçok sipariş ördüm. Yani hiç e, ayak numarası sıkıntısı yaşamadım diyebilirim. E, genelde e, gönderdiğim siparişler ayak numarasına tam oluyor hanımlar. Tabii ki elinizin sıklığına, seyrekliğine göre değişir. Bu modele, bu modele geçelim hanımlar. Bu da gerçekten yani ne kadar yaptım sayısını bilmiyorum. Bunu da bu kenarın arkadaşlar bükmesinin yapılışı, çiçeğinin yapılışı YouTube kanalımda mevcut. Ama bu yapraklarının burasının yapılışını henüz paylaşmadım arkadaşlar. Buradaki bu kısmı da e, Semra Hobi kardeşimin YouTube kanalından e, bakıp yapmıştım arkadaşlar ilk yaptığımda. Ve benim kendi tasarımım olan bükme örgüyle birleştirmiştim. Harika bir model oldu. Buradan da selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Eline emeğine sağlık diyorum. Bunu da arkadaşlar böyle takalım. Daha arkadaşlar iplerini falan da kesmedim. Kargolamadan önce tabii ki iplerini temizleyip düzgün bir şekilde paketleyip gönderiyorum hanımlar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bunu da böyle Göstereyim arkadaşlar, birçok rengini yaptım bunun da. Pudrasını, e, lacivert, bordo, havacı rengi, birçok rengini yaptım arkadaşlar. Bu dediğim gibi bükme yeri, çiçeğinin yapılışı kanalımda mevcut. Oradan bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çeyizlerinizi süsleyecek harika bir patik modeli. Diğer modeli göstermek istiyorum hanımlar. Bu da Nilüfer modelim arkadaşlar. Bunun da yine yapılışı YouTube kanalımda var. Paylaşmıştım hanımlar. Bunu da böyle beraber ayağa geçirelim. Nasıl durduğunu görelim arkadaşlar. Bu da yine gördüğünüz gibi çok şık ve çok güzel. Umarım Sebahat Hanım da beğenir arkadaşlar. Hem çiçeğinin yapılışı hem taban çalışması kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ölçülerde zaten verdim. Güvenle sipariş alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer model arkadaşlar bu Nevriye Hanım'ın modeli. Ee, Instagram hesabı var, YouTube'u var. YouTube kanalında Nevriye ile Örgüler YouTube kanalında bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Gerçekten bundan da o kadar çok ördüm ki çok beğenildi. Çok şık bir model. Dediğim gibi yani sayısı bellisiz ördüm diyebilirim. Gerçekten her rengi de çok güzel duruyor hanımlar. Şöyle göstereyim. Önün fiyonkuyla incili güzel bir patik model arkadaşlar. Bunu da yine çıkarıyorum. Evet hanımlar, yine burada diğeri de grisini istedi arkadaşlar. Bunun ipi de kendinden simli arkadaşlar. Polosu markası. Polosunun simli ip arkadaşlar. Yine diğer modelin aynı ve gri olanı.
Diğer modelde arkadaşlar koyu renk olduğu için pek model gözükmüyor olabilir. Gerçekten bu da çok güzel. Bu da yine Nevriyeli Örgüler YouTube kanalında yapılışını bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yine böyle ayağa giydirdim hanımlar. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Bundan da gerçekten yani birçok yaptım. Türkiye'nin birçok iline de gönderdim. Nevriye Hanım'ın da eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Bu vesileyle de sizlerle paylaşmak istedim hanımlar. Diğeri de arkadaşlar şöyle tatlı bir panduf sıfır bir yaş için arkadaşlar. Bu da yine çok güzel oldu. İnşallah ileriki zamanlarda bunun da videosunu çekmeye çalışırım hanımlar. Gördüğünüz gibi üzerinin cici fiyonkuyla beraber çok tatlı. Tabanı da kendinden arkadaşlar. Yanlarını ördüğümüz gibi tabanla da örüyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde Malatya'dan Sebahat Hanım'ın siparişini sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ya o kadar çok yaptım ki arkadaşlar, gerçekten ilk defa yani bu şekilde paylaşıyorum. Ee, Türkiye'nin birçok iline gönderdim. Dediğim gibi birçok değerli dosta sahip oldum. Buradan hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum arkadaşlar. Bu vesileyle de sizlerle paylaşmak istedim. Sonraki siparişlerimi de inşallah sizinle beraber paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sebahat Hanım güzel günlerde kullansın arkadaşlar. Paketlemeden önce sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum hanımlar. Bir sonraki videoda farklı bir modelle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.